Muhterem dostlarım, bundan önceki videomda Allah'ın kafir ve zalimleri helak etmesi ne demektir konusunu ele almış ve en sonunda geçmişte Allah zalim ve kafirleri helak etmiştir ama zamanımızdaki kafir ve zalimleri neden helak etmediği konusunu bu videomda ele alacağımı söylemiştim. Evet, bu videomda Allah zamanımızdaki kafir ve zalimleri neden helak etmiyor konusunu anlatmaya gayret edeceğim inşallah. Aslında bana bir kişi gelip de Allah geçmişteki kafir ve zalimleri helak etmişken zamanımızdaki kafir ve zalimleri neden helak etmiyor diye sorduğunda ona neden böyle olduğunu düşünüyorsun diye soruyorum. Öyle ya, Allah'ın geçmişte yaşamış olan kafir ve zalimleri helak etmesine rağmen günümüzdeki kafir ve zalimleri helak etmediğini size düşündüren şey nedir? Bu sorumun ve bu videomda ele alacağım şeylerin daha iyi anlaşılması için bir önceki videomda anlattığım Allah'ın kafir ve zalimleri helak etmesi ne demektir konusunun dinlenmesi gerektiğini hatırlatmam gerek. O konuyu tam olarak dinlemeden burada anlatacaklarımın ve bu soruya vereceğim cevapların da tam ve doğru olarak anlaşılabileceğini sanmıyorum. Ama yine de bu konuya başlarken önceki videomu çok ama çok kısa bir şekilde özetleyeyim. Önceki videomda özetle şunları söylemiştim. Cenab-ı Allah daha evrende kendisinden başka hiçbir şey yokken bir plan ve bir program yaparak evreni ve evrenin içindekileri en son var edeceği varlık olan insanın yaşayabileceği bir şekilde hazırladı. Bunu yaparken her şeyi bir kader, yani ölçü ve dengede her şeyin yasası ve kuralları olacak şekilde yarattı. İnsanı beşer olarak yarattıktan sonra ona ruhundan üfledi, yani ona akıl, irade ve vicdan yükleyerek sorumlu bir varlık haline getirdi. Sorumluluğunu bilerek hareket eden beşere Adem, sorumluluğunun gereğini yapmayan beşere de insan dedi. Daha sonra ona evrene koyduğu yasalara uyması gerektiğini, aksi halde başına çok çeşitli felaket ve afetlerin geleceğini bildirdi.
İnsan da bu yasa ve kurallara uyup ölçü ve dengeyi bozmadıkça rahat ve kolay bir yaşam sürdü. Ancak tam tersini yapınca, yani yasa ve kurallara uymayıp ölçü ve dengeyi bozunca bu sefer devreye Allah'ın başka yasa ve kuralları girdi ve insan toplulukları kendi elleri ile tahrip ettikleri doğanın başlarına getirdiği felaket ve afetlerle yok oldular. Yani insanların başına gelen her şey Allah'ın bizzat onlara bela vermesi değil, Allah'ın kurallarına uymamaları nedeniyle kendi elleri sayesinde yaptıkları yüzünden oldu. İşte masum çocukları bile yok eden şey insanların bizzat kendi elleri ile yaptıklarıdır. Allah'ın helak olayının faili olarak kendisini göstermesi olarak da o kural ve yasalarla ölçü ve dengenin sahibinin kendisi olması hasebiyle kendisinin koyduğu başka yasa ve kuralların devreye girmesi demek olduğunu söylemiştim. Yani ortada uyulmayan yasanın sahibi kimse onun başka yasalarının devreye girmesi durumu vardır. Meselenin özü budur. Önceki videomda bir de helak kelimesinin cezalandırmak maksadıyla kökünü kazıyıp yok etme ve tamamen ortadan kaldırma anlamına gelmediğini de söylemiştim. Lisanul Arap ve El Müfredat isimli eserlerde bu kelimenin Kur'an'da değişmek veya yıkıma uğramak, bozulmak ve düşmek, ölmek anlamlarında kullanıldığını söylemiştim. Tamamen yok olma ve ortadan kalkma anlamında ise sadece kıyamet hakkında kullanıldığını ifade etmiştim. İşte benim Allah'ın şimdiki zalim ve kafirlerin neden helak edilmediğini düşündüğünüze dair sorumun cevabı da burada yatmaktadır. Dediğim gibi eğer Allah koyduğu yasa ve kurallara uymayıp ölçü ve dengeyi bozan zalim ve kafirleri geçmişte helak etmişse, yani onlar başka yasa ve kuralların devreye girmesiyle kendi elleriyle yaptıkları yüzünden kendi başlarına felaketler, belalar, afetler getirdilerse, daha sonraki ve zamanımızdakilerin başına da aynı şeylerin gelmediğini nereden çıkartıyorsunuz? Geleneğin anlatımına göre helak, küfründen ve zulmünden dolayı haddi aşıp günahlara dalan toplumlara, Allah'ın gönderdiği peygamberlerin uyarılarına da kulak vermeyen ve onlara uymayan bu toplumların başlarına bir takım doğal afetler göndermesi ile ortadan kaldırması demek olarak sunulur.
Buna göre sadece kafirler ve zalimler helak edilip inananlar peygamberleri ile birlikte o toplumdan çıkıp helak olmaktan kurtulmuşlardır. Bu esnada ölen masum çocuklar da ahirette mümin ve Müslüman olarak haşrolacaklardır. Geleneğin helak konusunu anlatış şekli budur. Gelenek bunların yanı sıra ayrıca bilinen ilk helak olayının Nuh tufanı, son helak olayının da Firavun ve askerlerinin suda boğulması olduğunu söyler. Firavun ve askerlerinin boğularak helak edilmesinden sonra istisna olarak sadece cumartesi halkı olarak bilinen Yahudilerin maymun ve domuz haline dönüştürülerek yok edilmesini de yine en son helak olayları arasında sayar. Onlara göre, yani geleneğe göre artık sonraki dönemlerde toplumsal helak değil bölgesel afetler yaşanacaktır. Gelenek afet ile helakin arasındaki farkı da helakin sadece kafir ve zalimlere ulaşması, afetin ise sadece onlarla kalmayıp mümin ve Müslümanlara da ulaşması olarak takdim eder. Oysa Allah hem helak hem de afet olayını sünnetullah dediği kendi koyduğu kurallara uyulmaması, ölçü ve dengenin bozulması neticesinde başka bir sünnetullah'ın devreye girmesi olarak anlatır. Bunu da tamamen insanların kendi elleriyle yaptıklarına bağlar. İster tevhid ilkesinin çiğnenmesi olsun, ister her türlü doğal kanunların veya toplumsal kuralların çiğnenmesi olsun, bütün helak ve afetlerin durumu aynıdır. Allah Kur'an'da teker teker anlatmaz ama insanlık tarihi Allah'ın koyduğu yasa ve kurallara uymadığı, ölçü ve dengeyi bozduğu için bir takım afetlerle helak edilmiş toplumların hikayeleri ile doludur. Bu afetler sadece doğal yollarla gelenler değil, toplumsal olarak gelenler de olabilir. Yeter ki biz bunları doğru okumayı bilebilelim. Mesela Mehmet Akif Ersoy'un tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. İbret alınsaydı hiç tekerrür mü ederdi derken kastettiği de işte bu idi. Kur'an'da Orta Doğu'da yaşayan kavimler dışında helak edilen toplumlardan neredeyse hiç bahsedilmez. Hatta Orta Doğu'da yaşayan birçok toplumdan da ya hiç bahsedilmez ya da çok az bahsedilir. Mesela Kur'an'da Hitit, Asur, Sümer, Babil, Mısır gibi medeniyetlerden hiç bahsedilmediği gibi çok çok az bahsedildiği de olur. Vezüv yanardağının patlayarak yok ettiği Pompei ve Herkülanyum şehirlerinden hiç bahsedilmez. Yahut Kur'an'da Amerika kıtasındaki Aztek, Maya ve İnka medeniyetlerinden ve bunların neden yok oldukları hiç anlatılmaz, orada bunlardan bahsedilmez. Ama biz çok iyi biliyoruz ki o insanlar ve o medeniyetler de tarihte yaşamış ve bir müddet sonra yok olup gitmişlerdir.
Ahameniş, Roma yahut Büyük İskender İmparatorluğu gibi bilinen dünyanın neredeyse tamamına hakim olmuş ve gelmiş geçmiş en büyük imparatorluklar hakkında şöyle yüzeysel olarak bir şeyler söylenip geçilir. Ama bunlar ne kadar uzun ya da kısa ömürlü olurlarsa olsunlar gelip geçmişler, yani yok olmuşlar. Yani helak olup gitmişlerdir. Çünkü bütün bu kavimler ve medeniyetler Allah'ın dünyaya ve evrene koyduğu yasa ve kuralları çiğnemişler, ölçü ve dengeyi bozup değiştirmişlerdir. Sonuçta da sünnetullah'a uymayan bu topluluklar başka sünnetullahların devreye girmesi ile, yani kendi kendilerine verdikleri zararlar yüzünden helak olmuşlardır. Yani buradaki helaki illa tamamen ortadan kaldırma anlamında anlamıyoruz. Kökünü kazımak anlamında anlamıyoruz. Yok olup gitmek, tarihe karışmak, yıkılıp gitmek anlamlarındaki helak geçmişteki ve zamanımızdaki bütün toplumlar için aynen geçerlidir. Allah insanların kardeş kardeş ve barış içinde yaşamalarını, zenginliğin ve gücün sadece bir kişiye veya sadece bir aileye verilerek onun şahsında toplanarak zulüm aracı haline getirilmesini istemez. Ancak tarihe baktığımızda bunun tam tersine hareket eden kişiler, aileler ve toplumlar olduğunu görürüz. Artık zulüm had safhaya ulaşıp bıçak kemiğe dayanınca halk ayaklanıp zalimleri ortadan kaldırarak helak etmiştir. Tıpkı bir önceki videomda anlatmaya çalıştığım Nuh, Ad, Semud, Lut, Medyen ve Eyke halklarının yaptığı gibi. Müslüman Türk tarihimizde kendilerinden şerefle bahsettiğimiz Büyük Selçuklular ve Osmanlılar neden yıkılıp gitmiştir sanıyorsunuz? Özellikle Büyük Selçuklular çok büyük sınırlara ulaşmalarına rağmen toru topu 120 sene kadar dünyaya hakim olduktan sonra neden yıkılıp gitmişlerdir? Tabii ki kardeşler arasında yaşanan lüzumsuz taht mücadeleleri yüzünden. Aynı anda 3 tane sultan olması ve her birinin kendi adına hutbe okutturarak toplumun gruplara, düşman gruplara ayrılması mıdır sünnetullah? Yoksa tam tersi mi? Osmanlılar taht mücadeleleri yüzünden yok olan, daha doğrusu helak olan seleflerinin yani Selçukluların bu durumunu görünce akılları sıra buna bir çözüm bulup kardeş katli kanunnamesini yürürlüğe koymuşlardı. Hem de en büyük ve en meşhur, benim de en çok sevdiğim padişah olan Fatih Sultan Mehmet Han tarafından. Gerekçe çok basitti. Devletin ve milletin bekası için. Gerçekten Osmanlı hanedanının bu devlet ve millet için kendilerini feda ettiklerini ben de takdirle karşılar ve kabul ederim. Ama kardeş katli asla onaylayacağım bir durum değildir.
Ergenlik çağına girmiş, iyiyi kötüyü birbirinden ayırt edebilen Cem Sultan gibi yetişkin bir şehzadenin devletin ve milletin bekası için ortadan kaldırılmasını her şeye rağmen kabul etsem bile daha 4-5 aylık süt emme çağındaki bebeklerin devletin ve milletin bekası için öldürülmesini nereye koyacağız? Öyle ki anasından emdiği süt burnundan gelmek deyimi işte bu çocuklar için söylenmişti. Hepinizin bildiği gibi 3. Murad'ın 500 civarında cariyesi, karıları hariç 500 civarında cariyesi ve 100'den fazla çocuğu vardı. Bu sünnetullah mıydı? Onun oğlu 3. Mehmet de babasından kalma 19 erkek kardeşini ve bir tane de öz kendi oğlunu devletin ve milletin bekası için katletmişti. Onun oğlu 1. Ahmet ki biz onu Sultan Ahmet diye biliriz. Babası öldüğünde ben 19 tane kardeşini ve bir tane oğlunu öldüren adamın cenaze namazını kılmam dediği rivayet edilir. Daha sonra aynı Sultan Ahmet'in en büyük ve en reşit kardeşin sultan olması hükmünü yerleştirdiğini biliyoruz. Ekber yani en büyük ve erşet yani en reşit uygulamasının ne kadar isabetli olup olmadığı ayrıca bir tartışma konusudur. Ama benim asıl sorgulamak istediğim devletin ve milletin bekasının hangi çocukta görüldüğünün nasıl tespit edildiğidir. Öyle ya, belki de asıl öldürülen çocuk devletin ve milletin bekası için daha hayırlı olacaktı. Bunu neye göre ve nasıl tespit ettiler de birini öldürüp diğerini padişah yaptılar? Bunun da ötesinde devletin ve milletin bekasının tek bir kişiye veya tek bir aileye bırakılması kimin emri, kimin kuralı ve kimin ölçüsüydü? Allah'ın böyle bir ölçüsü, böyle bir kuralı, böyle bir yasası mı vardı? Şimdi siz kalkıp bütün bunları sünnetullah olarak kabul edebilir misiniz? Hele ki Osmanlı hanedanının birazcık güç ve zenginlik sahibi olunca güç zehirlenmesi yaşamasını, sefahat ve şatafata kapılıp israfa gitmelerini hangi sünnetullah'a uygun göreceksiniz? Bütün bu sefahat ve şatafattan sonra saltanat sisteminin çöküp gitmesi Allah'ın başka kanun, kural ve yasalarının devreye girmesi değil de nedir? Ayrıca şunu da özellikle belirteyim ki, haddi aşarak kendilerine zarar veren mümin veya kafir tüm insanlara Allah'ın bu dünyada gönderdiği bu felaket, afet ve belalar onların hakiki cezaları değil, sadece asıl azabın tadımlık olarak dünyada iken tattırılmasıdır. Zira asıl azap ahirette verilecek olan azaptır.
Bu konuda günahkar mümin ve Müslümanların ahirette durumlarının nasıl olacağına dair hazırladığım videolardaki anlattıklarımı yine göz önünde bulundurmanız gerekir. Önceki videolarımda bunlar vardı, oradan takip edebilirsiniz. Yüce Rabbimiz Fatır Suresinin 45. ayetinde mealen şöyle buyurur. Eğer Allah insanları kazandıkları yüzünden hemen cezalandıracak olsaydı yer kürenin üzerinde hiçbir canlı bırakmazdı. Ne var ki onları belirli bir süreye kadar erteliyor. Nihayet süreleri gelince gerekeni yapar. Çünkü Allah kullarını hakkıyla görmektedir. Bu ayete meali olarak, anlam olarak çok yakın Yunus suresinin 19, Hud suresinin 110, Nahil suresinin 61, Taha suresinin 129, Fussilet suresinin 45 ve Şura suresinin 15. ayetlerini de örnek olarak verebilirim. Aynı husus oralarda da bildirilmektedir. Bu ayetlerin hepsinde de geçen eceli müsemma, yani belirli bir süre ile kastedilen kıyamettir. Allah tüm zalimlere kıyamete kadar süre vermiştir. Bu ayetlerden anlıyoruz ki Allah'ın kafir ve zalimlere vereceği asıl azap onlar bu dünyada iken değil, kıyamet koptuktan sonra ahirette olacaktır. Bu videoda ele aldığım sorunun asıl cevabı işte tam burada gelmektedir. Kur'an'ın geneline baktığımızda eğer yeryüzünde insanlara veya diğer canlılara zulmeden, uyguladığı politikalarla başka canlıların yok olmasına sebep olan zalimler varsa ve bunlar mutlak surette ortadan kaldırılması gerekiyorsa Allah bunu mümin ve Müslüman kullarının yapmasını murad etmiştir. Mesela Kasas suresinin başından itibaren anlatılan Hz. Musa'nın Firavun'u ortadan kaldırması ve Kehf suresinde yine Hz. Musa ile beraber yolculuk yapan o bilge kişinin zalim ve belalı bir delikanlıyı öldürmesi olaylarında bunu net bir şekilde görürüz. O halde hiç kimse kendisini bir köşeye çekip sadece Allah'ım bize yardım et, şu zalimi gebert, ortadan kaldır diye dua ederek veya kahrolsun falan ülke yahut kahrolsun filan kişi diye beddua ederek Allah'ın zalimleri ortadan kaldırıp yok etmesini beklemesin. Böyle bir şey olmadı ve asla da olmayacak. Söyleyeceğim şu ki biz inancımızı ve Kur'an anlayışımızı yeniden gözden geçirelim. Bilmem anlatabildim mi?
Bu arada şu hatırlatmayı da yapalım. Zalim ve kafirlerin afet ve felaketler nedeniyle dünyada tattıkları bu cezalar sırasında birçok hayvan ve bitki gibi diğer canlılar da yok olmaktadır. Bu durum onlar için de bir ceza olarak değerlendirilebilir mi? Hayır, değerlendirilemez. Çünkü dünyaya geldikten sonra öleceğini bilerek yaşayan tek canlı insandır. Zaten bu yüzden başka birini öldürebileceğini bilir. Hatta kendisini bile öldürerek intihar yoluna gider. Dolayısıyla diğer canlıların yok olması ve doğal hayatın bozulması hayvanlara ve bitkilere verilen bir ceza değil, insanlara verilen bir cezadır. Bunun sonunda gelecek olan asıl felaket kıtlık veya kuraklık yahut su ve gıdaların azalması şeklinde insanları bulacaktır. Mesela ülkemizde her yaz mevsiminde insan elinden kaynaklı olarak çıkan orman yangınları sırasında veya anız yakmalar sonunda kimsenin bilemeyeceği kadar canlı telef olmaktadır. Üstelik bu canlılar hayatta oldukları sürece insanın menfaatine işler yapan canlılardır. Ama onların yok olmasından sonra en büyük zararı gören yine insandır. Çünkü dünyanın ciğerlerinin yok olması ve insanın ihtiyaç duyduğu oksijenin kaybolması, su ve beslenmek için ihtiyaç duyduğu hiçbir şeyin kalmamasından dolayı zarar görecek tek canlı insan olacaktır. Ve bütün bunlar yine insan elinden çıkan bir takım işler yüzündendir. Cenab-ı Allah'ın koyduğu yasa, kural, ölçü ve dengenin bozulması, uygulanmamasıdır. Umarım bu anlattıklarımla videomun konusu olan sorunun cevabını vermiş ve sizlerin de kalbini tatmin etmişimdir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kıymetli dostlarım.